Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese kolay gelsin. Biliyorsunuz bugün U K M vardı. U K M'de çıkan bir karar taksi durakları yönergesine ilgili. Ee, alt komisyona gitmesi için İstanbul Taksi Esnaf Odası Başkanı e, talepte bulundu. Maalesef reddedildi. E, orada alt komisyona gitmesi için bir talepte bulunuyorsunuz ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul Taksi Esnaf Odası'na taksi durakları yönergesinin şablonunu kabataslak gönderdi. Ve İstanbul Taksiler Esnaf Odası Başkan Vekili Veli Yurt radyo e, kanalında dedi ki biz dedi bu yönergeyi taslağı kaçırdık. Bakın kaçırdıkları taslak bugün U K M'de geçti. Acaba duraklara ne olacak? Ve şu anda durakları ruhsatsız olarak kabul ediyorlar. Arkadaşlar, durak başkanları, buradan sizlere sesleniyorum. Şu anda taksi duraklarını ruhsatsız olarak kabul ediyorlar. Biz taksi duraklarını bir arada tutup hatta yapılacak olan aplikasyonun da bu duraklara entegre olmasını arzu ederken biz bugün bakıyoruz ki belediye bizim duraklarımızdan ilgili yaptığı çalışmayı İstanbul Taksi Esnaf Odası'na gönderdiği halde bunu kaçırmışlar ve adamlar kafalarına göre bir şey belirlemişler burada. Bunun içeriği nedir? Bu taksi yönergesinin belediyenin yapmış olduğu içerisi nedir? Ya da kasıtlı olarak mı e, bunu kaçırdık dediler? Çünkü bu kaçacak bir olay değil kesinlikle. Bunu söylemek istiyorum buradan. E, maalesef çalışan bir odamız yok. Esnafımız düşünen bir odamız yok. Taksi plakalarının riske girmesinden sonra şimdi taksi durakları da riske girmeye başladı. Bunu buradan rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradan İstanbul Taksiler Esnaf Odası Başkanlığı'na sesleniyorum. Yönetim Kurulu'na sesleniyorum. Bunun içeriği neyse bunu çıkın acilen anlatın. Bunu duymamız lazım. Çünkü taksi duraklarına biz esnaf arkadaşlarımız gittiğinde en azından bir istirahat edecekleri bir yer. Ee, belki o yönergenin içerisinde taksi duraklarıyla ilgili fahiş rakamlar çıkacak. Ee, belki bulundukları yerleri tekrardan dizayn edecekler ve fahiş fiyatlar alacaklar. Fahiş kiralar vesaire. Bunun altını çokça doldurabiliriz. Şu anda e, bunu kısmen tarafını söylüyorum. Geri kalan kısmını da e, komplesini e, başka bir zaman bir canlı yayın açacağım. İnşallah orada anlatacağım sizlere. Şimdilik arkadaşlar bu kadar. E, İstanbul Taksi Esnaf Odası'ndan bekliyoruz bu açıklamayı. Kesinlikle yapmaları kaçınılmaz. E, kaçırdıkları taksi durakları yönergesini açıklasınlar bize. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı işler arkadaşlar.